Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bir şey yapmayacağız. Peki bu video neden var? Bana oyun önerin. Yok oğlum, yok abi, bulamıyorum bak. Benim oynadıklarım saçma geliyor. Gittim Epic Games indirdim. Baktım orada yok. Hepsi 16, 18 artı. Sonra Neo Core'a baktım. Core'da da yok. Hiç ilgim çekmedi. Bu ara Core'u yükleyebilirsiniz. Direktman şey yazın, Core deyin. Yükleyin, yükleyin yani. Ya bana çok taze, yani çok iyi bir oyun gelmedi. Çok iyi bir şey gelmedi bilmiyorum. Ama bilmiyorum yani. Roblox gibi bir şey. Oyun yapabiliyorsunuz ve oyun oynuyorsunuz. Çok fazla bir ya binlerce falan veya kaç oyun olduğunu bilmiyorum işte. Yükleyebilirsiniz yani. Size göre ama ben yok yani çok şey yapmıyorum. Yok ya, bulamıyorum bak. Jailbreak yok. Zaten onu oynamadım çok fazla. Yok abi ya, bulamıyorum. Gerçekten bak. Sıkılmaya başlıyorum artık. Yani genellikle artık YouTube izliyorumdur. Yok yani bak. Şimdi nasıl diyeyim? Ha, video çekmeden oynadığım oyunlar da var. Onları şimdi göstersem çok da olabilir ya. Ya tanıdıklarımı göstereyim. Mesela World Zero'yu oynadım. Sonra Bee Swarm'ı oynadım. World of Magic'i kısa bir süre oynadım. Sonra direktman çıktım. Multicon ve BCM'i oynadım. Hatta Multicon'ı bitirdim. İlginç bir şekilde. Şunu çok çok eskiden oynuyordum sanki ya. Bana sanırım oynuyordum. Wild West'te zaten önceki videolarımı izlemişseniz yani videosunu de çektim. Başka ha şunu oynamıştım da çok artık ilgimi çekmiyor ya. Yani şey gibi görünüyor. Ya başka böyle işte ya. Aha, Arsenal'da oynadım. Ben bunun videosunu çekmiştim de yüklenmedi sanırım ya. Brookhaven oynadım kısa bir süre. Murder Mystery, Build of Build Up What for Treasure. Hep unutuyorum ben bundan diye. Tower of Hell. Bunu oynadım o bak. Bunu küçükken çok oynuyordum. Başka yok yani sanırım. Şimdi hepsini de şey yaparsak yani 16 saatlik bir video olacak. O yüzden abartıyorum tabii ki de. O yüzden yani yok abi, öğrenirim bak, yorumlara yazın. Deyin bunu oyna, oyna. Bunu oyna, bunu oyna. Ya iyi ya bir bakın, şey yapın. Ya yok, bulamıyorum gerçekten bak.
Hem Robux'umuz da zaten az kaldı, buradan görüyorsunuz. 5 Robux'umuz var. Bu ara bana arkadaşlık isteği atmayın arkadaşlar. Zaten yani 200 tane arkadaşım var artık. Yani arkadaşlık isteseniz de atamazsınız sanırım. Onları ben bir gün düzenleyeceğim ya. Yani bayağı birini sileceğim. Yani en sonunda birkaç kişi kalır işte. Beni nasıl? Peki ya bilmiyorum oğlum. İsterseniz takip edin, isterseniz etmeyin. Öyle işte. Sonra ne var başka göstereceğim? Yok. Başka yok. Bu ara en son Jailbreak mi ne video atmışım. Onu bir sürü, yani bir sürü derken onu 11 ay önce atmışım en son baktığıma göre. Yani 12 bir yıl olacak yani. Ben zaten sanırım 2018'de katılmışım YouTube'a, öyle diyor. Ya ben de böyle şey yapıyorum ya. Yok yani. Yok oğlum, oyun bulamıyorum ya. Neyse 4 dakika oldu vallahi. Ben 2 dakika demiştim de. 2 dakika demedim sanırım aslında da. Yok. Öyle işte arkadaşlar. Yorumlara yazın yani. Şunu oyna, şunu oyna, şunu oyna. Yani. Yazın da oynayayım, bir deneyeyim yani. Ha bu ara Epic Games ve Core'dan Core'u çok şey yapmayın ya. Ben onu çok sevmedim de. Epic Games'ten oyun önerebilirsiniz de yani. Yani ücretsiz falan olsun ya. Paralı olmasın. Ha, paralı olursa da bakarım bir. Yani çok da yani paralı olursa belki yani alamam da. Yani ilgimi çekerse bilmiyorum. Ya önerin bana oyun. Acilen önerin. Hadi kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.